Nam nam nam. Güzel mi? Beğendin mi? Onun adı ne?
Örümcek ozon.
Onun adı ne?
Aç.
Ne?
Aç.
Elindeki ne?
Cips.
Cips.
Anne.
Yiyor musun?
Anne. Ben yukarıda çıkabilirim.
Düşersin annem. Babası şunun arkasına geç. Düşersin annem. Dikkatli ol. Oraya çıkılmaz. İn aşağıya.
İçim. Ee, ben düşmem ya. Değil mi? Bak düşmedim. İşim gücüm bu benim de.
Ne senin işin gücün?
İşim gücüm bu benim.
Ne senin işin gücün? Yaramazlık mı?
Yağmallık değil.
İşin gücün yaramazlık mı?
Her yeri kurulama.
Peki bu?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Oh!
Ne yapıyorsun?
Ama atladım.
Atladın evet.
Biraz siz göreceksiniz. Bana bak.
Atladın evet.
Beni izle.
İzliyorum. Maşallah.
Kaydıraktan bile.
Maşallah.
Anne kaydıraktan bile.
O kaydırak ıslak aşkım. O kaydırak ıslak bebeğim.
Kaydıraktan.
Atladın. Çok başarılı. Sen ne yapıyorsun? İloş. İloş sen ne yapıyorsun İloş?
Bana çıkıyorum.
<laughs> Efendim. Dur Umay'ın yanına gitmem lazım. Geliyorum. Ne olmuş? Oo, takmışlar mı? Oo, çok güzel olmuş. Her yeri yapmışlar. Doğan Bey senin ağacı kesmişler, dikmemişler. Vay canına ya, çok güzel olmuş her yer.
Kaldırmışlar.
Kaldırmışlar evet. Bak pırıl pırıl olmuş. Gördün mü? Tertemiz olmuş. Çok güzel olmuş. Beğendin mi? Beğendin mi aşkım?
Geliyor.
Oo, çok güzel yapmışlar.
Kuşunun maviliğine bak.
Şunun maviliğine bak.
Ama ıslak.
Ama ıslak.
Aa.
Ama ıslak.
Boran bile.
Aciz bir şekilde kaldırmak işlerine gelmemiş, kesmişler.
İşte. Hii.
Yapma aşkım. Dur bekle.
Komoniklas. Anne
Hayır, hayır, hayır.
Oturamazsın, hayır hayır oturamazsın.
komoniklas.
Islak.
Komoniklas.
Ney, ney, ney?
Ayağında bineceğim.
Ney, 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 ney? Hayır canım, atlama.
Atlayacağım. Ee, düşmem.
Çok başarılısın ya. Ben inanmıyorum sana.
Buradan bile.
Çok başarılısın ya.
Ayağınla binebilirsin, oturamazsın.
Çok başarılısın ya.
İloş hoş geldin aşkım. Ne haber?
Amacı bilmiyorum.
İyi misin?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hanımım.
Gel buna binelim biz gel. İloş. İloş. Dur.
Çok başarılısınız arkadaşlar ya.
Elini tutma.
Ee, buradan bile atlayabilirim artık.
Gel.
Allah Allah, sen ne zaman o kadar büyüdün acaba?
Ver elini. Bum bum bum.
Doğum günün geldi ondan mı?
Buradan
Sen kaç yaşına geldin?
Dört.
ee, üç, üç buçuk.
Five.
Hayır.
Five.
Dört.
Dört yaşına mı geldin?
İki.
İki, üç,
Yoksa beş mi?
Beş.
Yoksa altı mı?
Altı geldi.
Yoksa yedi mi?
Yedi geldi.
Yoksa dört?
Dört geldi.
Dört yaşına mı geldin? Say bakayım kaç yaşına geldin?
bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş, iki,
Dört, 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 dört.
iki, dört.
Dört yaşına geldin. Dört yaşına geldin.
Dört yaşındayım ben.
Evet, sen dört yaşındasın.
Bak anne beni dinle.
Düşersin annem.
Bak. Şöyle atlayalım. Bir, iki, üç,
Duru duru.
Düşersin annem.
hop atlayabildim.
Çok güzel atladın ya. Çok güzel atladın ya.
Buradan bile.
Ya sen her yerden atlıyorsun ya. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Çünkü büyüdüm.
Burası çok güzel olmuş.
Hop.
Çok güzel olmuş aynen. Ellerine sağlık.
Buradan bile.
Rengarenk yani tam o oyun alanı, alanı gibi olmuş.
Buradan bile.
Dur baksana.
Evet, sağ olsunlar.
Anne. Anne.
<laughs>
Bak buraya kızmışlar geldi.
Kırmışlar mı?
Hemen de köpekler temiz alan ya kemik olmuş.
Bakabileyim. Kırılmış, evet.
İloş.
İçine düştü.
Al Umay cips. Sevdiğinden.
İloş.
Sevdiğinden. Ye sen de.
İloş.
<laughs>
Beni atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan gelecek. Oltasını atacak.
Kırmızı balık balık.
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Dikecekti çocuğu. Yavaş olsun.
Sıkı tutun. Tutulmuyor ki bu.
<laughs>
Bu tutulmuyor. Parmak uçlarıyla tutuyor.
Ben kolumla tutuyorum.
Sıkı tut.
Ama öyle parmakla.
Sıkı tut prensesim. Sıkı tut prensesim. <gasps>
Bir. Bir.
Sıkı tut prensesim.
Havada bırak kız, biraz havada kalsın. Tut biraz havada.
Kardeşim.
Şş.
Kardeşim. Çabuk beni kurtar. Anne bak.
Çabuk beni kurtar.
Anne bak konkret tren yaptım.
Evet, korkunç tren yaptın. Canavar korkuncu.
Ha.
Canavar korkuncu yaptın. Canavar korkuncu yaptın.
O öyle sabaha kadar bekler. Sen istemesen inan.
Oo.
Bak.
Dur.
Havada öyle kalırsın valla. İstemediğin sürece öyle kalırsın. İstiyorsa kal buraya. Hadi inelim.